Bugün sizlerle birlikte kavala kurabiye yaptık arkadaşlar. Farklı lezzet arayanlar için çok güzel bir tarifimiz. Bol bademli, kıyır kıyır ağızda eriyen çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle içeriğini göstereyim. İçi bol bademli ve kıyır kıyır ağızda eriyen. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kavala kurabiyesi yapacağız. Gerekli malzemelerimiz 250 gram tereyağı veya margarin. Ben azar azar ikisinin birleşimi. Toplamında 250 gram yağımız var. 1 adet yumurtamız, kabartma tozu, vanilya, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı sıvı yağ, alabildiği kadar un ekleyeceğim. 1 su bardağı unumuz var. Yarım su bardağı çiğ bademimiz var arkadaşlar. Miktarı hemen yapımına geçiyorum. Ocağımın altını yakıyorum. 1 su bardağı unumu ve çiğ bademimi kavuracağım. Miktarı hiç önemli değil arkadaşlar. Ağızda gelsin ara ara, çok lezzetli oluyor. Bu şekilde orta ateşte yavaş yavaş karıştırarak pembeleşinceye kadar bademleri ve unumuzu kavuruyorum. Diğer malzemeler evde bulunan malzemeler arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Unumuz ve bademimiz pembeleşti. Ocağımın altını kapattım, soğumaya aldım ve hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle badem ve unumuzu leğenime alıyorum. Margarinimizi ekleyeceğim hemen üzerine. Şu an ılık. Margarinimiz eğer fazla katıysa, yani dolaptan yeni çıkartmışsanız mikrodalga fırında ısıtıp yumuşatabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum hemen. Bir adet yumurtamızı, pudra şekerimi ekliyorum bir su bardağı. Bir adet yumurtamızı, biraz un ekleyeceğim. Kabartma tozu bir paket, bir paket vanilya. Hemen yoğurmaya geçiyorum. Un cinsine göre bazen değişebiliyor. O yüzden azar azar ekleyip normal bir kurabiye hamuru yoğuracağım arkadaşlar. Un yetişmedikçe üzerine azar azar ekleyeceğim kıvamına bakıp.
Bu şekilde ayarlayabilirsiniz ununu. Kurabiyemizden tam 2 tepsi çıkıyor arkadaşlar. Hiç bayatlamadan aynı tazeliğinde tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Çok hızlı da yapılıyor arkadaşlar. Malzemeleri karıştırıp istediğiniz şekli verebilirsiniz. Kurabiye hamurumuz olduğu gibi çok az bir un daha ekleyeceğim. Biraz daha yoğurayım. Bir parça koparıp hemen şekil vereceğim. Oklava yardımıyla düzleyebilirsiniz arkadaşlar. Fazla inceltmiyoruz. Biraz kalın. Böyle düzledikten sonra ister bardakla ay şeklini yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ben böyle kolayıma geliyor ay şeklinde yaparken. Biraz kızın ödevleri falan var, işimiz çok. Birazını bu şekilde yapacağım. Birazını da normal kalıplarla farklı şekillerde yapacağım. Şekli hiç önemli değil ama lezzetine eminim bayılacaksınız arkadaşlar. Kavala kurabiyesi Edirne'de meşhur. Edirne'de orijinalini yemiş biri olaraktan bu tarif yani ondan daha lezzetli diyebilirim. Kalp şeklinde evde bulunan bir kalıbımız vardı Rüveyda'nın. Onları kullanarak kalp, çiçek bu şekilde şekiller verdik. Hızlı olabilmesi için. İki tepsi çıktı, göstereyim şöyle. Fırınımızı önceden ısıttık. 180 derece veya 200 dereceye alt üst kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Şekli hiç bozulmadı. Hafiften biraz kabardı. Kurabiyelerimizi pişirdik. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip takip ederseniz çok sevinirim.